İrem Derici güzel olacakmış da güncellenmesi yarıda kalmış gibi değil mi? <laughs> Bu, bak bu, bu, bu sert bak bu link. <laughs> Bak bu hep komik de ben bunları seviyorum.
Bir şey diyeceğim. Eğer yazan da kendi pro- profil fotoğrafıysa hoş bir abimizmiş. <laughs> Yani güzel yorummuş ama evet. Güzel. Neden biliyor musun?
Hı.
Böyle uğraşıyoruz işte, zayıflıyoruz, estetikler, saç boyatma, makyajlar falan. Arada ben de çok beğeniyorum kendimi.
Hı.
Ama ondan sonra bir kahkaha atıyorum. Aynı şeyi düşünüyorum abiyle. Hani bak mesela böyle bak, yaklaşın kamerayı.
He. Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil değil mi?
Hı.
Güldüm şimdi. Bütün büyü bozuluyor abi.
<laughs> Ya hem gülünce hem durunca hem yan durunca hep güzel çıkan kaç kişi var ki zaten?
Çok kişi var.
Kim onlar ya? Ya boş ver, isim saymayalım, tamam.
Abi sen gülünce de